Anca yo yetiştirdim.
Siz ne zaman başladınız?
Abi ben bir yıl oldu.
Yani bir beş dakika falan şey oldu ama yetiştirdim. Geç kalmıştım, yetiştirdim.
Bir yıl oldu.
Sürekli konuşuyoruz evde. Nefes egzersizi.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Muhtemelen aynen. Sabah da trafik kazasına çıktık.
Dokuz vaka yaptık.
Araba takla atmıyor.
Songül sen nereye park ettin? Sen götürdüm. Arkaya park ettin.
Orada işte tabii ki sorgular normal sorgular.
Ama sen?
Yani ben çoktan buradayım. dokuz yıldır personelim ama sürücü olarak bir yıldır çalışıyorum.
Ha, ben
Yoğun çünkü buranın trafiği falan.
Ya şey otuz beş on arası yoğun değil. Üçüncü sanayiden buraya vakayı çıkardıkları oldu sanayinin içine.
Evet bizim ya.
De.
devam edelim. Vakamızı da sürüyoruz artık.
Abi bir de şöyle bir şey.
Yakında şey olacak.
Görünce direkt
Merkez kırk bir elli beş vakaya çıkış yapıldı.
yüz on ikide çalışmak çok zor ama bir anne olarak çalışmak daha zor. Çünkü vakalara gittiğiniz zaman çocuk, özellikle çocuk hastalarımızda ilk önce aklımıza çocuklarımız geliyor. Anneler Günü'nde bu işi yapmak bence daha güzel, daha mutluluk veriyor. Çünkü yardıma ihtiyacı olan annelere yardım ediyoruz, yardıma ihtiyacı olan çocuklara yardım ediyoruz. Çocuk olduğu zaman ekstra bir insan şey yapıyor, ona yardımcı olmak istiyor, insanın merhamet duygusu daha fazla oluyor, vicdanı daha fazla oluyor. Hani çünkü o bir çocuk, onun yardıma ihtiyacı var, onun anne şefkatine ihtiyacı var. Anne şefkatini vere, annesi yanında olmayabilir, ona bazen yeri geliyor anne şefkati gibi davranmamız gerekiyor, elimizden geldiği kadar yanında olmamız gerekiyor. Bunun için ekstra çaba sarf ediyoruz. E, bu da bize daha çok mutluluk veriyor. Çünkü çocuk hastalara ilgi bekliyorlar bizden. Ciddi vakalara gittiğimiz zaman e, hastayı hastaneye teslim ettikten sonraki süreçte de aklımıza geliyor. Acaba e, nasıl oldu? Acaba iyileşti mi? Acaba iyileşme süreci nasıl oldu? Hatta bazen soruyoruz da doktorlara, hani size böyle bir hasta getirmiştik, şu an durumu nasıl? E, çünkü merak ediyorsun. Hani bir yardım, e, sen ona yardımcı oldun sonuçta.
Kutsal bir meslek. Gerçekten çok özveri gerektiriyor. Hani insanları anlayarak oraya gidip müdahale ettiğimizde inşallah tam layığıyla yapabiliyoruzdur işimizi de karşıdakine de faydamız oluyordur. Ben hep o niyetle evden çıkıyorum, e, göreve geliyorum. Hani burada gerçekten çok özveri göstererek çalışıyoruz tüm arkadaşlarım. E, çocuklar olunca, e, onlar bizden ayrı kalınca e, yirmi dört saat küçük çocuklar olduğu zaman özellikle bayağı yıpratıcı oluyor. Hani özlüyorlar neticede gittiğimiz zaman bizleri. İşte arıyorlar. Öyle bir şey ki yüz on ikideki annelerin çoğu bana katılacaktır. Bizim çocuklarımız konuşmaya başladıktan sonra bizi aradıklarında cümleler, ilk cümle kurmaya başladıklarında anne vakada mısın oluyor. Hani biz e, çocuklarımız vaka kelimesini küçücük yaşta cümle içinde kullanmaya başlıyor. Yani yüz on ikide anne olmak güzel.
Yani insan şöyle bir şey, sağlıkçı olmak çok güzel, insanlara faydalı olabilmek güzel. İnşallah gerçekten layığıyla yapabiliyorumdur kendi adıma. Bir anne olarak, bir kadın olarak görevimiz zaten zamanla yarışılan bir görev, meslek icabı. Koşarak gidiyoruz, hızlı hareket etmeye çalışıyoruz çünkü zamanla yarışılan, işte müdahaleyi çok kısa sürede ve doğru şekilde yapmamız gereken bir meslek alanında çalışıyoruz. Ee, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Hizmet bekleyen kesim özellikle çocuk olduğu zaman daha fazla duygusal yaklaşıyoruz olaya. Elimizden geleni yapıyoruz çünkü aklımıza ilk gelen kendi çocuğumuz da bu duruma düşebilir diye düşünerek en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Hani sonuçta çocuklarımız olunca iş daha farklılaşıyor.